Merhaba değerli arkadaşlarım. Gazların 9. video dersi gazların karıştırılması konusuyla birlikteyiz. Bu kısımda arkadaşlar reaksiyon vermeyen, yani tepkime oluşturmayan gazların karıştırılması ile ilgili kısma değineceğiz. Birbiriyle tepkime vermeyen gazların karıştırılması. Gördüğünüz gibi iki bölmeli bir cam tüpümüz var. Arada da bir musluk var. Bir tarafta N1X gazı var arkadaşlar. Bir tarafta da N2Y gazı var. Buradaki arkadaşlar toplam mol sayısı N1 artı N2 arkadaş N2'dir arkadaşlar. Birinci gazımın arkadaşlar hacmi V, sıcaklığı T. İkinci gazımın ikinci bölmedeki gazımın sıcaklığı T, hacmi 2V. Arkadaşlar birbiriyle tepkime vermeyen gazlar aynı sıcaklıkta karıştırılırsa toplam mol sayısı değişmez. Buradan ilerleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar param varsa ne rahat yazacak olursak sıcaklık aynı, R aynı. O zaman PV çarpımı ile mol sayısı doğru orantılıdır. O zaman biz mol sayıları yerine PV çarpımlarını yazabiliriz. N1 artı N2 neydi arkadaşlarım? N toplamdı. Yani en sonda diyebiliriz. Fark etmez. N1 arkadaşlar P1 çarpı V1 olacaktır. N2'miz P2 çarpı V2. En sonumuz ise P son çarpı V son olacaktır. Formülümüzü buradan türetmiş oluruz. Şayet arkadaşlar burada üçüncü bir gaz olsa o zaman da ne yapacaktık? P3 çarpı V3. Dördüncü bir gaz olsa, muslukla bağlantılı olsa P4 çarpı V4 şeklinde yazıp yine P son V sona eşitlerdik. Temel mantığımız budur. Mol sayılarının korunduğunu biliyoruz. Buradan işlemlerimizi P1 V1, P2 V2, P son V son şeklinde yapıyoruz. Evet, sorumuza bakalım hemen. Şekildeki sabit hacimli kapta kaplar arasındaki K musluğu sabit sıcaklıkta açıldığında son basınç kaç atm olur diyor. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi sıcaklık sabit. O zaman ne yapıyoruz? P1 V1, P2 V2, P son V son yapabiliriz. Şuradaki basıncım P1, şuradaki basıncım P2, şuradaki hacmim V1, şuradaki hacmim V2. O zaman 3 çarpı 2 artı ikinci basıncım 2 çarpı hacmim 3 eşittir P son çarpı V sonumuzda arkadaşlar ne olacaktır? V1 artı V2 olacaktır. Yani toplam hacim yani 2 artı 3'ten 5 litre olacaktır. Buraya da 5 yazdık. Buradan 3 çarpı 2 6, 3 çarpı 2 6, 6 6 daha 12 edecek. 12 eşittir 5P son. Buradan her iki tarafı 5'e bölecek olursanız P sonumuz 2,4 atm olarak bulunacaktır. Geldik bir diğer soruya arkadaşlar. Bir sabit hacimli kaba, bakın burası sabit hacimli kap kısmı, bir hareketli piston yani sabit basınçlı kap bağlanmış. Bakalım ne yapacağız. Kaplar arasındaki M musluğu açılarak aynı sıcaklıkta, sıcaklık sabit diyor, güzel, X ve Y gazları karıştırılıyor ve bunlar tepkime vermiyormuş. Son durumda piston hangi noktada durur diyor. Şimdi birinci duruma bakalım. Birinci durum 2 atm'lik basınçta 2 litrelik maddem var. Yani P1 çarpı V1 olacak. İkinci durumda ise P birim şu, V birim şu. İkinci durumda ise arkadaşlar P2 arkadaşlar ne olacak? P0 eşit olacaktır. Çünkü arkadaşlar sabit basınçlı kap olduğu için P2 P0 eşit olacaktır. Çarpı şuradaki bölmeyi arkadaşlar her bir bölme 1 litre olduğuna göre 1 litre alacağız. Demek ki V2'miz ise 1 litreymiş. Eşittir P son çarpı V son diyeceğiz. Bakalım nasıl yapıyoruz. P1'imiz arkadaşlar 2 atm. V1'imiz 2 litre. P2'miz arkadaşlar 1 atm, biliyorsunuz ki sabit basınçlı kap olduğu için ikinci taraf 1 yazdık. Çarpı hacmimiz arkadaşlar 1 litre. P sonumuzu arıyoruz. Son durumda hacmimiz arkadaşlar, özür diliyorum. Biz son durumda hacmi arıyoruz aslında. Çünkü P sonumuz sabit. Son durumda şu musluğu açtığımızda iki kaptaki toplam basınç, yani son basınç 1 olacaktır arkadaşlar. O yüzden şu P sonu da düzeltelim. P son da P0 eşit olacağı için arkadaşlar hemen şunu 1 yapalım arkadaşlar. 1 çarpı V son. Buradan arkadaşlar 2 çarpı 2 4. 1 çarpı 1 1. Buradan 5 gelecek. 5 eşittir. Ne oldu? V son. Son durumda hacmimiz 5 olacakmış. Aradaki musluğu açtığımızda. 2 litre şu sabit hacimli kabımda vardı. O zaman her bir bölme 1 olduğuna göre 1 litre buradan, 1 litre buradan, 1 litre de buradan ilerleyecek olursam toplamda 5 litreye ulaşırım ve ne yapacak bu pistonum, yani bu tarafa doğru hareket ederek C'de duracak arkadaşlar. Geldik bir diğer sorumuza. Üçlü bir kabımız var. Gördüğünüz gibi ortadaki kabımız boş. Kaplar arasındaki K, L musluklar açılarak aynı sıcaklıkta gazların karışması sağlanıyor. Son durumda toplam basınç 2.1 atm olduğuna göre V kaç litredir diyor. Şimdi Buradaki basıncım P1, hacmim V1. Buradaki basıncım P2, hacmim V2. Buradaki basıncım P3, hacmim V3. Öncelikle toplam hacmi bulalım. Toplam hacim veya son hacim V1 artı V2 artı V3 olacak. V1'im 5, V2'm V, V3'üm de 3. Buradan 8 artı V litre oldu. O zaman şunu yazalım. P1 V1, P2 V2, P3 V3, P son V son yazalım. P1'imiz arkadaşlarım 2,4 atm çarpı V1'im 5. P2'min arkadaşlar boş olduğunu biliyorum. O yüzden buradaki basıncı 0 alacağım. Hacmim V kadar artı P3'üm arkadaşlar 3 atm, hacmim 3 litre. P sonum 2,1 atm'ymiş soruda verilmiş. V sonum ise 8 artı V'ymiş. Evet, işlemleri yapalım. 2,4 çarpı 5 arkadaşlar 12 olacaktır. Artı şurası 0 edeceği için yazmıyorum. 3 çarpı 3 9 eşittir. 2,1 çarpı 8 artı V. Şurası 21 edecektir. 21 eşittir 2,1 8 artı V. Her iki tarafı 2,1'e bölecek olursak 21'i 2,1'e bölersek 10'a 10 gelir. Buradan arkadaşlar şunlar gideceği için 8 artı V eşit. Buradan da V'miz 2 litre olarak bulunacaktır. Evet, geldik bir diğer soruya. Yukarıdaki sistemde sabit sıcaklıkta M musluğu açıldığında aşağıdakilerin hangisi yanlış olur diyor arkadaşlar. Evet. Sabit sıcaklık diyor. T sabit. T sabit. Bakalım. Aslında az önce çözdüğümüz bir önceki soruda, ikinci soruda çözdüğümüzle aynı. Bir sabit hacimli kabım var, bir de pistonlu kabım var. Şurada hacmim 1, basıncım P1. Buradaki basıncım P2 ve P2 basıncım arkadaşlar P0 eşit olacak ve aynı zamanda son basıncı da eşit olacak. O zaman yazalım. P1 çarpı V1 P2 çarpı V2 eşittir P son çarpı V son. V sonu bulmaya çalışalım. P1'imiz arkadaşlar 2 atm, V1'imiz V kadar, P2'miz 1 atm, hacmi V kadar. P sonumuzu 1 olarak biliyoruz. V son nedir diye bakalım. Buradan arkadaşlar 2 artı 1'den 3V eşittir V son olacakmış. Yani şurada bir V'miz var. Burada da bir V'miz vardı. Demek ki V kadar arkadaşlar yukarıya çıkacak bizim hacmimiz. Şimdi bakalım. Son basınç 1 atm olur diyor. Doğru.
Hidrojenin basıncı azalır diyor. Hidrojenin başlangıçtaki basıncı arkadaşlar 1 atm'ydi. Yine 1 atm. Burada bir azalma söz konusu değil. Aslında yanlış cevabı bulduk. Toplam hacim 4V olur diyor. Toplam hacim 4V olur diyor. Bakalım. Arkadaşlar hidrojenin basıncı azalır derken burada kısmi basınçtan bahsediyor aslında. Burada hata yapmayalım. Bu doğru olacak. Çünkü başlangıçta arkadaşlar 1 atm'lik basıncımız vardı. Ve sol tarafta ve bu hidrojenin basıncına eşitti. Son durumda da yine son durumda her iki kapta 1 atm'lik basınç olacak ve bu 1 atm'lik basıncı neon ve hidrojen gazı molleri oranında paylaşacak arkadaşlar. O yüzden hidrojenin basıncı azalır. Doğru bir ifade. Neonun basıncı 2/3 atm olur diyor. Bakalım. Neonun mol sayısına bakalım. Mol sayısı sabit kalacağına göre arkadaşlar PV çarpımı 2V'dir. Hidrojenin ise PV çarpımı 1V'dir. Yani toplamda 3V'lik hacim 1 atm basınç edecekse son durumda demek ki neonun basıncı 2V'lik hacimde olduğuna göre ne olacaktır? 2V çarpı 1 bölü 3V'den 2 bölü 3 şeklinde kısmi basınç olarak bulunacaktır. Doğru. Gazların ortalama kinetik enerjileri değişmez. Evet, sıcaklık sabit olduğu için değişmez. O yüzden toplam basınç, pardon özür diliyorum, toplam hacim 4V olur diyor. Yanlış, çünkü 3V olması gerekiyor. Şurada bulmuştuk. Buradan cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Geldik bir diğer soruya. Yukarıdaki sistemde sabit sıcaklıkta birinci kaptaki helyum gazının yüzde kaçı ikinci kaba aktarılırsa son durumda ikinci kaptaki gaz basıncı 4 atm olur diyor. Evet, şimdi bakalım sorumuza. Şimdi değerli arkadaşlarım, ikinci kaptan ilerleyeceğim ben. Birinci kaptaki helyum gazının yüzde kaçı ikinci kaba aktarılırsa son durumda ikinci kaptaki gaz basıncı 4 atm olur diyor. Ben son durumdan ilerleyeyim. Şuraya son durum yazalım. Son durumda toplam basıncımız helyum artı neon olacak ikinci kapta. Toplam basıncımız arkadaşlar, özür diliyorum arkadaşlar. Toplam basıncımız son durumda 4 atm olacakmış. Helyumumuzun basıncı 2,4 atm. O zaman Pardon, özür diliyorum. Neonumuzun basıncı 2,4 atm. Helyumumuzun son durumdaki basıncına bakalım. Helyumun basıncı son durumda ikinci kapta 1,6 atm'ymiş arkadaşlar. Şimdi birinci kaptan ikinci kaba aktarılan helyum gazının sıcaklığı ve mol sayısı sabit. Birinci kaptan ikiye aktarılan helyumun sıcaklığı ve mol sayısı sabittir. Bu sebepten PV çarpımı arkadaşlar değişmez bu gazımın. Bu sebepten P1 çarpı V1, P2 çarpı V2 yapalım. Birinci kap ve ikinci kap arasındaki helyum konusunda. Birinci kapta arkadaşlar basıncım P1 iken helyum için yapıyoruz bunu. Birinci kaptaki helyumun basıncı P1 iken hacmi arkadaşlar neymiş? 2V. Bu birinci kaptan ikinci kaba geçecek olan helyumluk kısmın basıncı arkadaşlar. 4 ATM'nin tamamı geçmiyor tabii ki. P1 çarpı 2V, P2 son durumda helyumumuzun basıncı arkadaşlar 1,6 çarpı 3V. O zaman bu P1 arkadaşlar 2,4 ATM'lik basınç yapan helyum kısmı nereye geçmiş? İkinci kaba geçmiş. O zaman şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Yani şöyle düşünebiliriz. 4 çarpı 2V'lik basınçta neyimiz vardı arkadaşlar birinci kapta? Mol sayımız vardı. Mol sayısında helyumumuz vardı. N toplam diyebiliriz. Yani helyumun toplam mol sayısı. 2,4 çarpı 2V hacimlik kısmı geçiyormuş. Bu geçen kısım. O zaman yani şu 2V'ler sabit olduğuna göre yani şuna 4N, şuna da 2,4N diyecek olursak yani 4N'lik helyumun 2,4N'i geçiyorsa sağ tarafa yüzde kaçı karşıya geçmiştir diyoruz. Buradan 100 çarpı 2,4 N bölü 4N eşittir arkadaşlar. Ne olacaktır? Buradan çarpacak olursak 60 olarak bulunacaktır. Yani %60'ı karşıya geçmiş. Evet.
Başka sorumuz yokmuş. Evet değerli arkadaşlarım. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Güzel sorular seçmeye çalıştım. Herhangi bir sıkıntıda yorum kısmını kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki video dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.